Elazığ BASKİL ZEYVELİLER Derneği'nin altıncı olan genel kurulu yapıldı. Tek listeyle gidilen genel kurulda Vahap Soylu yeniden başkanlığa seçildi. İstanbul'da faaliyetlerini sürdüren BASKİL ZEYVELİLER Derneği'nin altıncı olan genel kurulu gerçekleştirildi. Dernek üyelerinin katılımıyla gerçekleşen kongrede seçime tek listeyle gidildi. Derneğin başkanlığına yine Vahap Soylu seçildi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Elfet Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Bekir Döndü, yönetim kurulu listesinde yer alan kişilerin isimlerini okudu.
Yönetim Kurulu asil üyeleri Vahap Soylu, Fehmi Gözelik, Lütfü Soyak, Zihni Kovanar, Kaynar mı?
Kaynar.
beş e, Aydın Sap. Bu ilk beş e, asil yönetim kurulu.
BASKİL ZEYVELİLER Derneği Başkanı Vahap Soylu yapılan çalışmalardan bahsetti.
on beş bin yüz lira bağışta bulunulmuştur. Bu bağışları da harcama olarak bunlara tamamen gıda ve e, nakit olarak ihtiyaç sahiplerine verilmiştir. Kasada kalan bir meblağ yoktur. iki bin yirmi bir yılının hesabı. iki bin yirmi iki yılının hesabı abime söyleyeyim. iki bin yirmi birden iki bin yirmi olan iki bin yirmi bir yılının hesabı yirmi bir bin yirmi üç bin beş yüz elli dokuz lira kırk bir kuruş devrolan bir parayla birlikte bunun tamamı olarak yine aynı o şekilde gıda ve ihtiyaç sahiplerine nakit olarak kira yardımı olarak yapılmıştır.